Balıkesir'in büyük şehir olmasıyla mahalleye dönüşen köylere hizmet götürebilmek amacıyla çalışmalar devam ediyor. Sındırgı'ya bağlı Umurlar Mahallesi'nde devam eden yol yapım çalışmalarını takip eden Başkan Ekrem Yavaş ve bazı belediye meclis üyeleri, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı Sındırgı Şube Şefi Sertan Tezcan'dan çalışmalarla ilgili bilgi aldı. Yol güzergahında incelemeler yapılırken Umurlar Mahalle Muhtarı Cemil Davran ve Yusufçam Mahalle Muhtarı İsmail Kobak'la görüşerek çalışmalarla ilgili bilgi verildi.
sekiz civarı var değil mi? sekiz on civarı var. sekiz on civarı var başkanım. Onları halledeceğiz. Dolgu işimiz bittikten sonra o işe gireceğiz zaten.
beş yıl içinde asfaltsız mahalle yolu kalmayacağını belirten Başkan Yavaş, sekiz kilometrelik yol yapımı söz konusu olduğunu, bu çalışmayla beraber hem yol genişliği hem de köprü yapımı sağlanacağını söyledi.
Ayın <clears throat> yirmi üçünde e, Umurlar ile Büyük Dağdere Yaylabayır yollarının e, ihalesi yapılacak. Altyapı ve üstünün e, malzemesinin çekim işi. Bununla alakalı da şu anda e, Büyükşehir ekipleri ve Sındırgı Belediyesi ekipleri olarak şu anda Umurlar e, Sındırgı bağlantısı arasındayız. Ve sekiz kilometrelik burada bir e, e, yolun yapımı söz konusu. E, İnşallah yaza doğru da ilkbaharda da asfaltı atılacak. E, bu ihaleyle beraber e, hem yolun genişliği ciddi manada sekiz metreyi bulan bir genişliği hem de e, köprü olarak da sanat yapılarının yapımı söz konusu. <clears throat> E, hem Yusuf Çamı'nın Sındırgı bağlantısı hem de Umurlar Köyü'nün e, mahallemizin Sındırgı bağlantısı gerçekleşmiş olacak. E, hedefimiz de e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Edip Uğur'un da e, bizlere ilettiği hadise İnşallah beş yıl içerisinde Sındırgı'da asfaltı yapılmamış yolun bırakmamak hedefinde.
Altyapısıyla beraber.
Hem altyapısıyla hem üstünde. Çünkü Balık, e, Sındırgımız özellikle e, yol konusunda mağdur bir yer. beş yüz kırk kilometrelik şu anda yol ağımızın <clears throat> belki de yüz kilometresi haricinde hepsi tekrar sıfırdan bugün asfalt atılsa atılacak konumda.
Ayrıca yol güzergahında arazisi bulunan vatandaşların anlayış göstermesi ve ortak kullanım yolunun en iyi şekilde yapılması gerektiği belirtildi.
İnşallah bundan sonra Sındırgı Belediyesi, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve mahalle muhtarlarımızla beraber daha iyi hizmetlere e, ön, önünü açacağız. İnşallah daha iyi, daha güzel bir Balıkesir hepimizin eseri olacak.
Sındırgı Umurlu'ya yapılacak gölet için yapılan incelemenin ardından ziyaret sona erdi.
Bu köprünün kotu nedir, ne değildir veya suyun yükselme şeyi nedir? O haritada bellidir işte. üç yüz ellidir, dört yüzdür, neyse. Ona bakarız.